Artık senin devrin bitti Kıvılcım.
Ben bunu Kıvılcım'a nasıl anlatacağım?
Biz bugün Ömer'le evlendik. Seni artık kocamın etrafında görmek istemiyorum. O artık benim kocam.
Kendimi onun yanında iyi hissediyorum. Beni ehlileştirdi, iyileştirdi. Sen bu evliliğe bayağı kaptırdın kendini ha, haberin olsun.
Ne yazık ki bir karışma olayı söz konusu.
Nasıl yani?
Lütfen endişe etmeyin. Buraya gelip test...
Babası ortada yok resmen.
Ablamda kesin bir şey var. Ben bunun o hallerini çok iyi biliyorum. Nursema'yı kıskandırmaya falan mı çalışıyorsun?
Seninle yemek yemek istiyor.
Birçok izleyicimiz Asil ve Nursema'yı birbirine yakıştırmadılar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Asil ve Nursema birbirine yakışıyor mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Kızılcık Şerbeti dizisi yine tansiyonu yüksek bir bölümle geliyor. Diziye Rüzgar karakteriyle Yiğit Kirazcı'nın katılması planlanıyordu ancak yaşanan sözleşme sorunları nedeniyle bu plan iptal edildi ve karakter senaryodan tamamen çıkarıldı. Nursema bu kez Asil'e yöneliyor ancak beklediğini bulamayacak. Asil'in tercihi Salkım'ın kızı olacak. Nursema için yeni bir yol ise diziye dahil olacak İmam İlhami karakteriyle açılıyor. Bu ilişki onun için gerçek bir çıkış mı olacak, yoksa yeni bir hayal kırıklığı mı yaşanacak, bunu göreceğiz. Ömer, Bade'nin hamilelik yalanını kısa sürede çözecek. Ancak Ömer'i kaybetmek istemeyen Bade daha tehlikeli hamleler yapmaya başlayacak. Artık sadece kıskanç bir karakter değil, kontrolü kaybeden biri haline geliyor. Bebek gerçeği ise dizinin merkezinde yer alıyor. Kıvılcım ve Ömer için bu süreç bir aşk meselesi değil, anne baba olarak verdikleri büyük bir sınav olacak. Gerçek bebeğin ortaya çıkması Kıvılcım'ı çok zor bir kararla yüz yüze getirecek. Fatih ve Başak cephesinde ise beklenmedik bir yakınlaşma var. Başak Ünalıların evinde sessiz kalmıyor, sınırlarını net bir şekilde çiziyor. Bu durum Fatih'i hem etkiliyor hem de kıskançlık krizlerine sürüklüyor. Zorunlu başlayan evlilik giderek gerçek bir bağa dönüşüyor. Salkım'ın gerçek yüzü de bu süreçte açığa çıkacak ve evin içindeki gerilim daha da artacak. Emir ve Çimen için yaşanan ayrılık ise fırtına öncesi sessizlik gibi duruyor. Baskı arttıkça bu ikiliden daha sert ve sarsıcı kararlar gelmesi kaçınılmaz. Önümüzdeki bölümler Kızılcık Şerbeti'nde büyük yüzleşmelere sahne olacak. Daha fazla Kızılcık Şerbeti analizi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.